Daha neler? Sebepler sudan uyandım uykudan. Şimdi dönsen ne fark eder? Tabiri caizse sevdiğim
Adını gitti işte. Yalanlarını rahat etmedim Yasin. Çok kabarık liste. Benim olmazsa affediyorum değil nispet. İşler nasipsin evet orası doğru ancak zor bir işle. Sarı laleler hep bahaneler. Çok ararmışım onu daha neler. Sebepler suda mı yandım uykudan şimdi dönsen ne fark eder. Merhabalar arkadaşlar. <laughs> Şimdi dönsen ne fark eder. Bugün parti veriyormuş gibi hissediyorum. Öylesine çektiğim video bu arada bu. Şöyle takmayın ne videosu diye demeyin. Parti videosu. İşte vazgeçiyorum değil nispet. İşler nasipsin evet orası doğru ancak zor bu gidişle. Sarı laleler hep bahaneler. Çok ararmışım onu bahaneler. Sebepler suda mı yandım uykudan şimdi dönsen ne fark eder.
Sarı laleler
Hep bahaneler. Çok ararmışım onu bahaneler. Sebepler suda mı yandım uykudan şimdi dönsen ne fark eder. Başka bir şey açayım.
Hep bahaneler, çok ararmışım onu daha neler.
Seviyorsan ara, seviyor musun?
Uyandım uykudan şimdi.
Arkadaşlar burada son zamanlarda Feride'ye söyleyin diye bir şey çıkmış. Gerçekten Feride'ye söyleyin. İlk önce bir gözlüklerini çıkartsın. Sonra kendine bir çeki düzen versin. Çünkü sonra Cellat'ın yayınlarına girmeyi bıraksın. Sonra kendisi olsun.
Ara seviyor musun
Beni gel bana bana özlüyorum seni. Geliyor. Yani o Feride Özdinç midir nedir? Kendine biraz çeki düzen versin ve Cellat'ın yayınlarına girmeyi bıraksın. Ondan sonra Ceren ablaya laf atsın.
Aşık sallıyor
Bebeğim birbirimize doğruları söyleyelim.
Söyleyelim.
Biraz uzak kalıp da özleyelim.
Özleyelim.
Eskiye dönmeyi bekleyelim.
Söyleyelim.
Olmazsa da birbirimize gitmeyelim.
Kavga ediyoruz
Diyoruz ama olsun, olsun.
Bebeğim sen
Ve Mert Eren Bülbül de Ahmet Can Dündar da kendine çeki düzen versinler. Sıla Dündar'ı hele hiç sevmiyorum. Uyuma aşk işkiyor sallıyor.
Hemen şuraya Sıla veya Feride ya da Ahmet ya da Mert, Eren Bülbül fanları gelip durmadan şey yazıp durmasınlar bana. Öyle bir kötü yorumlar yazıp durmasınlar. Siz kendinize terbiye verin yani. Siz
Biliyorum sonumuz çok güzel olacak.
onun fanlarısınız. Ama ben de Gamze'nin fanıyım.
Yok inan hiçbir şey korkacak. Bu ateş bizi yakacak. Herkes buna şaşacak.
Öyle mi?
Herkes buna şaşacak.
Ediyoruz ama olsun, olsun. Küçük bir şaka yaptım arkadaşlar. Feride Özdinç'i seviyorum ben. Sıla Dündar'ı seviyorum. Hepsini seviyorum. Ama böyle tartışmalar olmasın lütfen. Ama aşk yiyorsa var ya. Mısın beni? O sıra ben Hakan Şükür yapıyorum. Tak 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 tak. Ne açalım? Ölümü tattım açalım mı? Ya da açmayacağım. Hangi şarkıyı da durarsa. Dur. Durun bekle bir dakika. Dur. Annelerin ninni.
Monster Notebook'ta karne kampanyası başladı. Ömür boyu ücretsiz bakım
Ben size dün bir odayı göstermemiştim aslında. Odayı gezdireyim.
Yok yemek yemedi, yok
Ama müsait olmazsa gezdireyim. Müsaitmiş.
bitmedi. Yapsam yanlış doğrusu nasıl olacak?
Annem de burayı düzenliyor.
Gözlerime uyku girmedi. Anne olmak
Zor ama gülüşü yeter. İçimde hala küçük bir kadın dans eder. Anne diye abartma.
abartmayın,
Büyümedim ben. Kadının tipine bakın ya.
hiç mükemmel olmadım,
Olduğum yeter. Bunu bilmiyorum bu arada. Ben bu şarkıyı bilmiyorum. Neyse gelin beraber şarkı seçelim şimdilik.
Şıkır şıkır yürüsün anne.
Kaymıyor.
Elinden geleni yaptın
Aşk yıldızını açalım.
Hadi şimdi uyu güzel anne.
Aşağı kaydım.
Hayat
Aşıklar. Ne ol? Oturup yıldızlarla. Ve sevgililer.
Burada ben size o günü böyle bir şey söylemiştim. Ev turu vlog geliyor. Taşındığımız zaman öyle söylemiştim. Yarın ev turu vlog geliyor diye. O günü çok işlerim vardı. Ve hatta o günü ev yapılmamıştı. Çünkü tamirci gelmemişti. Oraları falan yapmamıştı. Ben akşama yapılacak sanmıştım arkadaşlar. Yani bir söyleseydim. Size böyle bir şey yaptığım için özür dilerim arkadaşlar. Ya ben <laughs> tolerans ya da sarı laleler ya da ölümü tattım dinlemek istiyorum. Ariana Grande, Granger Coin. Dans girişimi. Oradaki teknemize, oradaki sevgililer özenip birer birer gün olur erişirler denize. Benden bir tane daha yok. Bunu açalım. Bu daha iyi. Sana daha fazla tanıyamam tolerans. Gamze abla, eğer bu videoyu izliyorsan lütfen Bursa'ya gelip kent meydanında buluşmaya. Şaka yapıyorum bu arada. Onu ilk videoda şaka yapıyorum. Gelsin buluşma yapsın.
Işığımı güneş bile kıskanır. Bir bakışım ortalık alev alır. Göz göze gelen negatiflerimden arınır. Açılır kapılar önüme halı atılır. Ağıra meselesi bu şekerim tutarım. İstediğim anda hala tekelim. Ben tekim ve hepinize yeterim. Gerektiğinde beterim.
Benden bir tane daha yok.
Bir tane
Daha yok.
Benden bir tane daha yok.
Uzun zaman sonra bu arada uzun video atıyorum.
Ben tekim ve muadilim yok. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Benden bir tane daha yok.
Bu buraya neden olmuyor?
Ben olmuşum herkesin en güzide sorunu. Umurumda değil kimse taş olamaz yoluma. Kuralı ben koyarım girdiğim her oyuna. Ağıra meselesi bu şekerim tutarım. İstediğim anda hala tekelim. Ben tekim ve hepinize yeterim. Gerektiğinde beterim.
Benden bir tane daha yok.
Bir tane daha yok. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Ben tekim ve muadilim yok. Yok başka yok. Yok başka.
Annem gözüktü.
Benden bir tane daha yok. Yok
Ben annemi göstermekte artık utanmayacağım.
başka yok.
Mereçe.
Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Ben tekim ve muadilim yok. Bir tane daha yok.
Bütün yazıları okuyun. Bu arada telefonu böyle tutuyorum. O yüzden size böyle bakmak zorunda kalıyorum. Niye benim gözüm böyle bakıyor? Bitti bu şarkıda. Daha şarkı gelmiyor. Reklam giriyor. Bu sefer hangi şarkı gelirse onu dinleyeceğim. Bu ne? Ben bilmiyorum. Cemre Solmaz'ın şarkısı. Cemre Solmaz Deli İster.
Geceye beni sor gel, ışığım ol beni sar sen. Geceler beni gizler, kalbimde seni o gün gördüm. İlk bakışta öldüm ve eridi gönlüm, yetiyorsa ömrüm. O da senin olsun, mum gibi söndüm seni görünce. Gözlerim parlar düşündüğümde, yüreğim bile ısınır üşüdüğümde. Geceler bizi gösterir ışık sönünce, sen gülümseyince her şey aynı olsun. Kalbimde ritmin sonsuz, tüm çiçekler solsun. Yapamam yine de onsuz. Her şey ayrı, her şey ayrı. Kalbim sor atıyor, sen gel.
Siz benim nasıl Blackpink yaptığımı Blackpink dansı yaptığımı biliyor musunuz? Kesin bilmiyorsunuz.
Geceye beni sor gel, ışığım ol beni sar sen.
Şöyle hemen bir şey getiriyorum buraya.
Geceler beni gizler.
Çünkü size Blackpink dansını yapacağım. Biliyorum erkeğim ama yine böyle bir şey yapmak istedim.
Geceye beni sor gel, ışığım ol beni sar sen. Geceler beni gizler, kalbimde
Biraz çekmem gerekiyor şuradan. Dizimi vurdum. Neyse çekmeyelim biz. En önde yapalım. Aa, dizim.
çok güzeldi. Bakışını bana doğru gülümseyip gelmem uçurum o anki. Terk ettik dünyayı, başka bir evren burası sanki. İkimiz varız yalnız seninle. Göremem başkasını ben.
Pink Venom'u çok güzel yapıyorum ama Pink Venom'u başka bir video saklayalım.
보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지. 너 끝자락 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어.
Allah!
다시 캄캄한 이곳을 light up the sky. 네 두 눈을 보며 I kiss you bye. 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이젠 너의 하나 둘 셋.
Bu tarafa bakmayın. Ben burada Lisa'yım yalnız.
더 캄캄한 이곳에 shine like the stars. 그 미소를 띠며 I kiss you goodbye. 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이제 너희 하나 둘 셋. How you like that?
Kırmızı. Eğer bu bittiği zaman Pink Venom dansı çıkarsa onu yapacağım. Çi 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 hunt. Allah'ım yarabbim yarabbim sulallah. Şimdi sizin karşınıza yaptım ya bu dansı, utandım.
Ariel'in temizlik gücüyle Türkiye'de tasarruf hareketi başlıyor.
Hem de dans yaparken arkanızda anneniz geçti.
Temizliğin çaresi sıcak suda yıkamak mı?
Benim annem geçti.
Hayır. Ariel'le soğuğa çevirin.
Neyse neyse.
Ariel soğuk suda bile bir yıkamada mükemmel leke çıkarma sağlar. Üstelik soğuk suya geçerek elektrik faturanızda yılda 580 liraya varan tasarruf edebilirsiniz.
Dude. Dude. <laughs>
Bu yıl bizi gülümsetenlerle Nutella'nın 60. yılını kutluyoruz.
Blank Popish. Pink Venom çıktı. Ama size yapıyorum. Tamam anne. Ne?
Hulu hulu.
Kapatıyorum.
Kapat anne.
Sana vurmaz sıcak.